Merhaba. Bugün biz pizza bakıyor.
Evet, bugün Doruk'la beraber pizza oyuncağı aldık.
Şimdi şunu çıkartalım.
Ve bunda pizza var, waffle var, tavuk var, bir de kola var.
Bu benim toyam. Bu senin toyan.
Bu da benim kolam.
Ha?
Başka?
Şimdi tıra yok yapıyor.
İçinde gerçek kola olmaz ki.
Ne?
Kola zaten gerçek kola olmaz ki.
<laughs>
Hadi bakalım.
Şunları da çıkartayım be. Arkadaşlar bitti.
Evet, arkadaşlara gösterelim.
Çantamın sesini sağ.
Evet, bekle. Dizeceğiz, sonra keseceğiz.
Çanta sesini sağ. Bunlar çatal. Çatal. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi bu çatal. Bıçak. Bıçak. Şimdi bitti. Ay çocuklar da baksana. Şeye koyalım. Şimdi. Şimdi
Evet, Doruk şimdi pizzaya tavuğu fırına koyacak. <laughs> Doruk burada kendisine çok güzel bir tane fırın yapmış.
işte.
Hadi gel alalım fırını.
İşte bir oluyor.
Mis gibi mi kokuyor? Hadi bakalım.
İşte bir oluyor. Bir de bir tane daha da keseyim. Çok lezzetli olacak. Kestim. Şimdi afiyetle yiyeceğiz.
Evet.
Şimdi şunları da yiyeyim. Bunları da yiyeyim. Bunları da koyayım. Afiyetle yiyeyim. Afiyet.
O zaman ben pizzamı yiyorum.
Ben de pizzamı yiyeyim. Çok güzel olmuş. Biraz da koyamızdan içeyim. Abone olmayı unutmayın.